Hristiyanlar Hristiyan olarak mı cennete girecek, Müslümanlar Müslüman olarak mı cennete girecek?
Efendim şimdi cennete girmek için tabii biz ferdi, her ferdi için bir karar vermedik. Bu cennetlik mi cehennem biz bizim karar verme yetkimiz yok.
Tabii. Aynen.
Ama genel olarak e, gelmiş olan peygambere iman etmek, öğretisine uymak bu şarttır.
Evet.
Yoksa eğer e, Hristiyan'da, Yahudi'de bilmiyorum herkes böyle cennete girerse gelmiş olan peygambere iman etmeden o zaman Vadlen Mesih Aleyhisselam şöyle buyurur. Diyor böyle bir cennet peygamberler için cehennem olacak. Bir örnek veriyor. Diyor ki mesela e, Hazreti İsa da cennette ve ona muhalefet eden, ona ne diyeyim laflar atan, ona küfür eden, ona düşmanlık eden, onu öldürmek isteyen, onu haşa ve haşa lanetlenmiş birisi olarak, gayrimeşru olarak inanan Yahudiler cennete girse, onlar orada diyecekler ki ey İsa, biz sana dünyada demiyor muyduk? Yalan söyleme, haşa, yalan söyleme. Sana iman etmeden de cennete gireriz.
Evet.
Ve diyor ki böyle bir cennet Allah'ın peygamberi İsa için cehennem olur. Ee, aynı şekilde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bakalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki Hristiyanlar, Yahudiler veya diğer muhalifler e, niye iman etmiyorlar? Efendim buna iman etmeden cennete girebiliriz. Yani biz kurtuluş var.
Evet.
Onun için zaten Yahudiler falan öyle inanıyor, Hristiyanlar da öyle inanıyorlar ki efendim biz cennete gireceğiz. Ve reddetmekteki sebepler ne?
Aynen öyle.
Niye reddediyor Resulullah? Ya iman etmemize gerek yok. Cennet garanti bize. Ve peki bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennette, bunlar da cennete girseler, bunlar orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le alay edecekler, dalga geçecekler. Efendim biz dünyada söylüyorduk.
Evet.
Gerek yok. Sen boş yere o kadar kişiye e, ne diyeyim savaş oldu, sürükledin, şehit oldu, çocuklar yetim düştü, yetim kaldı, bayanlar ne diyeyim dul oldu falan falan. Ne gerek vardı bak biz de cennete, sen de cennettesin.
Evet.
O zaman Vadlen Mesih Aleyhisselam diyor ki böyle cennet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennem olur. Öyle değil mi?
Evet, aynen.
Ve aynı şekilde de Vadlen Mesih Aleyhisselam durumu da aynı şekilde insan anlayabilir.
Hı hı.
Onun için biz ferdi için, hiç birisi için, Yahudi olur, Hristiyan olur, başka bir dine mensup olur. Efendim bu cehennemliktir, cennetliktir biz diyemeyiz. Biz Müslümanlar için de bu mutlaka cennetliktir diyemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ahmedi için diyemeyiz bu cennetliktir, öyle değil mi?
Tabii, tabii.
Bu Allah'ın işidir. Biz Allah'ın işine karışmayız. Bizim hakkımız yok. Ama prensip olarak Allahu Teala tarafından gönder, gönderilmiş olan peygambere iman etmek şart cennete girmek için. Bu Hazreti İsa için de, Hazreti Musa için de, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için de ve Vadlen Mesih aleyhisselatü vesselam için de geçerlidir efendim.
Evet hocam.